Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Milli Savunma Bakanlığı, askeri gemi projeleri kapsamında uçak gemisinin tasarım aşamasına geçildiğini duyurdu. Bakanlık kaynakları pek çok konuda açıklamalarda bulundu. Milli Savunma Bakanlığı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın liderliği ve teşvikiyle mütemadiyen geliştirilen yerli ve milli savunma sanayi ürünü silah sistemleriyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin imkan ve kabiliyetlerinin her geçen gün daha da artırıldığını vurgulayarak, askeri gemi projeleri kapsamında uçak gemisinin tasarım aşamasına geçildiğini duyurdu. Milli Savunma Bakanlığı haftalık basın bilgilendirme toplantısında ise şu konulara ilişkin açıklama yapıldı. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliği ve teşvikiyle mütemadiyen geliştirilen yerli ve milli savunma sanayi ürünü silah sistemleriyle Türk Silahlı Kuvvetlerimizin imkan ve kabiliyetleri her geçen gün daha da artırılmaktadır. Bu kapsamda Kara Kuvvetleri Komutanlığımızca çeşitli miktarlarda mini akıllı mühimmat, elektronik taarruz sistemi Milkar ve Hisaryo füzesi,nin muayene ve kabul faaliyetleri tamamlanmıştır. Sayın Bakanımız, 03 Ocak'ta Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığında Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleştirilen yerli ve milli savunma sanayimizin ulaştığı seviye, gelecek hedefleri ve kritik projelere ilişkin değerlendirmelerin yapıldığı Savunma Sanayi İcra Komitesi toplantısına katılım sağlamıştır.